Merhabalar arkadaşlar. Bugün ünite 5'e geçiş yapıyoruz. Ünitemizin adı Demokratikleşme Çabaları diyoruz. Biliyorsunuz Atatürk'ün bir hayali vardı. Bu hayali millet egemenliğine dayanan demokratik bir devlet kurmaktı. Ve her fırsatta bu hayali gerçekleştirme yolunda önemli adımlar atmıştır diyoruz. Peki hocam neler yaptı Mustafa Kemal bu aşamaya gelene kadar? İlk olarak arkadaşlar 1920 yılına geldiğimizde Büyük Millet Meclisi'ni açtı. 1922 yılına gelindiğinde saltanatı kaldırdı. 1923 yılında Cumhuriyeti ilan etti. Ve son olarak arkadaşlar 1924 yılında halifeliği kaldırmıştır. Burada dikkat edeceğimiz husus tüm bu adımların ortak özelliği millet egemenliğini güçlendirmektir arkadaşlar. Bu adımları, yani bu yenilikleri gerçekleştiren Mustafa Kemal son olarak arkadaşlar çok partili hayata geçmek için çalışmalara başlamıştır diyoruz. Peki hocam neden çok partili hayat dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Biz bunu 3 ana başlık altında grupluyoruz. Bunlardan ilki farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamaktır. Arkadaşlar bir ülkede eğer tek bir parti varsa insanların bunu seçmekten başka hakkı yoktur. Burada demokratik bir toplum, yani millet egemenliğine dayalı bir toplum söz konusu mudur? Maalesef seçenekler olmadığı için insanlar onu iyi de olsa kötü de olsa seçmek zorundadır diyoruz. İşte Mustafa Kemal arkadaşlar farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamak için ne yapıyor? Birçok parti, yani çok partili hayata geçmek istiyor diyoruz. İkinci olarak ulusal egemenlik, yani millet egemenliğini güçlendirmek istemiştir. Üçüncü olarak da hükümetin denetlenmesini sağlıyor. Arkadaşlar bir ülkede çok oyu alan parti iktidara gelir. Ondan sonra oyu alan arkadaşlar ana muhalefet partisi, en az oyu alan grup ise muhalefet partisini oluşturur. Ana muhalefet ve muhalefet partisi olmalı ki iktidardaki yönetim kendi başına hareket edemesin, onu denetleyen bir kurumun da varlığı söz konusu olsun. İşte arkadaşlar çok partili hayata geçmeyi biz bu üç ana başlık altında inceleyebiliriz diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu partilere bakacak olursak ilk olarak Halk Fırkası'na bakalım. Halk Fırkası bizzat Mustafa Kemal tarafından 9 Eylül 1923 tarihinde iktidara gelmiştir arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilanından sonra bu partinin adı Cumhuriyet Halk Fırkası adını almış ve 1950 yılına kadar iktidarda kalmıştır diyoruz. Bundan sonra arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Şimdi Cumhuriyet'in ilanından sonra İnkılapların ardı ardına yapılması arkadaşlar milli mücadelenin lider kadrosu arasında ne oluyor? Fikir ayrılıkları, yani anlaşmazlıklara sebep oluyor. Bunun üzerine Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar ne yapıyor arkadaşlar? Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan ayrılarak Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuşlardır diyoruz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. İlk muhalefet partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Fakat kurulan ilk parti dediğimiz zaman o Halk Fırkası oluyor diyoruz. Arkadaşlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın iki temel esası var. Aslında fırkayı bu iki temel esasa göre kurmuşlar. Bunlardan ilki eğitimde milli esasları benimsiyorlar. İkinci olarak da ekonomide liberalizmi benimsiyorlar. Hocam liberalizm nedir? Ekonomide devlet destekli bir anlayıştır diyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey, 3 Haziran 1925 tarihinde bu parti kapatılmıştır. Böylelikle arkadaşlar çok partili hayata geçişin ilki ne oluyor arkadaşlar? Başarısız oluyor. Daha sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. 12 Ağustos 1930 tarihinde Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Fethi Bey tarafından kuruluyor bu parti arkadaşlar. Fakat partinin içerisine rejim karşıtı kişiler sızdığı için parti yani fırka amacını kaybediyor. Bu yüzden de ne oluyor arkadaşlar? Partinin kapatılması kararına varılıyor. 17 Kasım 1930 tarihinde Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor. Böylece arkadaşlar çok partili hayata geçişin ikinci denemesi de ne oluyor? Başarısız oluyor diyoruz. Şöyle bir şey, Türkiye'de yani Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet yıllarında arkadaşlar iki kez çok partili hayata geçmek için adım atıyor. Fakat ikisi de başarısız olmuştur. Bu durum neyi gösteriyor arkadaşlar? Toplumun henüz çok partili hayata geçiş için hazır olmadığını gösteriyor diyoruz.